Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şu gördüğünüz kırmızı gözlü salon var ya, kafası sarı olan. Onu bakacağız arkadaşlar. Bugün onu alacağız. Arkadaşlar ben bayağı oynamıştım en son video çektiğimden beri. Level 92 olmuştu gördüğünüze göre. Bu bölümde level 100 olmaya çalışacağız arkadaşlar. Zaten ikinci bölümdeyiz. Arkadaşlar level 100 olup Sonic'i almaya çalışacağız, normal Sonic'i. Arkadaşlar ben biraz oynadım. Yani bir şey buldum arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyorum şimdi arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar oyuna güncelleme gelmişti. Shadow güncellemesi gelmişti. Umarım Shadow'u alabilirim diyordum ben de. Arkadaşlar Shadow yerine geldiğimizde altta bir tane şey birikmiş bile. Ve arkadaşlar ben bir tane şey gördüm arkadaşlar. Çocuk gördüm. Adı Tails'ta. Ona arkadaşlık attım. Şey oldu arkadaşlar. Nasıl desem? Arkadaşlar şey oldu. İsteğimi kabul etti ve arkadaşlar bir level 199'muş. Şuradan göstereyim size arkadaşlar. Şu konuşma yerinde level kaç dedim. Tails şurada gözüküyor arkadaşlar. Level 199'um dedi. Arkadaşlar ben şu ortadaki şey kurtarmak istiyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Bir tane anahtarın kilidini açtım gördüğünüze göre şu ortada 4'te 1 diyor. Arkadaşlar gördüğünüze göre şurada Legendary olan sarı kafalı şeyi aldı. Bir de bir diyor. Onu da bakacağız bugün arkadaşlar. Arkadaşlar videoya başlamadan önce şuranın ne olduğunu bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Burayı bilmiyorum ben. Burayı açacağım birazdan yakında. Arkadaşlar level 100 yapınca bugün iyi bir şey yapacağız. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın level 100'de Get Key geliyor. Yani bir tane anahtardan geliyor. O son anahtar geliyor ve Sonic geliyor arkadaşlar. Hem bugün arkadaşlar iki tane karaktere bakmış olacağız. Hem de şey yapacağız arkadaşlar. Level 100 yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar burada arkadaşlarımız var. Balık tutuyorlar her zamanki gibi. Arkadaşlar bu kurbağa ne? Arkadaşlar kurbağa var. Bu şey değil mi? Arkadaşlar bakın bu şey evet. Ben bunu biliyorum arkadaşlar, bu kurbağayı. Arkadaşlar karakterlerime girdiğimde burada yanında Legendary olan bir tane Sonic açılmış. Onu fark ettim ama arkadaşlar keşke bu olmasa da şey olsa diyorum arkadaşlar. Başka bir Sonic olsa, şey olsa keşke. Arkadaşım oyunda mı? Şaka yapıyorum ya.
Arkadaşlar bu bende keşke olmasa da şey diyorum. Keşke şey bende olsa. Tails olsa. Arkadaşlar Tails benim bu oyundaki en sevdiğim karakter. O bende olsa arkadaşlar şu an oyunun her gün videosu geliyordu. Oy arkadaşlar fena. Arkadaşlar kostüm fena. Arkadaşlar gidiyoruz. Üstte arkadaşlar levelimiz var. %93 tamamlanmış. Level 93'e geçmek için. Bugün yapabilecek miyiz bilmiyorum. Ama deneyeceğim arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar bu kostümü göstereceğim. Arkadaşlar bu kostüm böyle arkadaşlar. Shadow'a benziyor. Altın Shadow diyebilirim arkadaşlar ben bunu. Arkadaşlar Altın Shadow oldu arkadaşlar. Altın Shadow. Adı, bence buna biz Altın Shadow diyelim. Baksana ayakkabıları falan bildiğin altından uçuyor patenler. Roket ayakkabılar doğrusu bir saniye. Roket ayakkabılarla uçuyor. Arkadaşlar bizim bu oyunda ben bir sığınak belirledim arkadaşlar. Mesela Tails'ın sığınağı var ya Sonic Boom'da. Bak bizim sığınağımız da burası arkadaşlar. Unutmayın bakın şurada. Şunun orada. Ay, çok güçlü arkadaşlar bu şey. Arkadaşlar ben fark ettim de arkasından böyle ışık çıkartıyor bakın. Koşunca bakın arkadaşlar arkasından küçük küçük ateş topları düşüyor. Öyle bir hızlı ki. Fena ama arkadaşlar. Bakın yürüyor arkasından bir dalga falan çıkartıyor arkadaşlar. Çok hızlı. Bum! Aldık arkadaşlar. Bayağı bir aldık şimdi. Nasıl geçer? Başladı. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Ya arkadaşlar yapamadım ya. Yapamamayı hiç sevmiyorum. Arkadaşlar 4'te 5 anahtarım var. Yakında bu güncelleme bitecek. O yüzden hemen şey yapmak istiyorum. Şey yapmak istiyorum işte anlayın arkadaşlar. Arkadaşlar o dünya kaç oluyor? Emerald Here diye bir yer var burada. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar size gösterebileceğim bir şeyler varsa yorumlara yazın. Arkadaşlar bakın burada bizim Sonic'i iyileştiriyor. Arkadaşlar bakın biz bu Sonic'i olduk arkadaşlar. Tails'ın iyileştirdiği Sonic bizim Sonic. Arkadaşlar ben şey fark ettim, yanımızda şöyle bizim bir Tails petimiz var. Galiba o Tails peti. Adını bakayım. Bak Make Pair Ghost diye bir şeymiş. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bunu kazanmak bu arada çok kolay. İyi bir pet. Arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Bu zaman testlerinden birine giriyorsunuz. Yapıyorsunuz bir dakikada. Şu en iyisi 1 dakika 40 saniye. 1 dakika 40 saniye mi? O zaman giriyorsunuz arkadaşlar. Oluyor. Arkadaşlar buna 1 dakika 40 saniye giriyor. Ben en fazla 1 dakika 10 saniyeden alt girmemişimdir. Arkadaşlar yeni şeyimiz de yeni karakterimiz de buna girelim. Ama arkadaşlar karakter çok güzel ya. Ama arkadaşlar bizim normal karakterimiz çok çok karakterimize göre çok yavaş gibi geldi bana. Baksanıza. Normal karakterimiz az. Neyse arkadaşlar. Sonic hızı sever. Ama bu Shadow nasıl altın Shadow bu? Normal Shadow bile değil. Direkt altın Shadow. Yani bu hızı sevmiyor bence. Patenini seviyor. Arkadaşlar Shadow şey takıyor arkadaşlar. Hele rokette kaykay mı? Ay, rokette şey takıyor arkadaşlar. Arkadaşlar oyun bayağı bir kasıyor şu an. Arkadaşlar rokette ne takıyordu? Rokette bir şey takıyordu ama neydi? Arkadaşlar 1 dakika 10 saniyede gelmeden bitirdik işte. 1 dakika 5 saniye. İyi. Arkadaşlar level atladık. Level kaç olmuş? Level 93 arkadaşlar. İyiyiz şu an. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu videoda yapamayacağız. Bitiremeyeceğiz yani. Level 10'a gelemeyeceğiz. Hop. Boing. O kafamızı çarptık arkadaşlar yavaş. Arkadaşlar bugün de çok kasıyor oyun ya. Arkadaşlar şu petlerle bak şöyle görünmez bir pet var. Bir şuraya gelelim arkadaşlar. Bunlar ne zaman? Aa! Bu ne? Bu ne? Aa! Arkadaşlar bu açıldı. Aa, uçma şeyi açıldı. Bu uçma şeyiydi değil mi? Arkadaşlar uçma kaykayı açıldı. Bunun uçma kaykayı açıldı. Arkadaşlar çok güzel. Oy uçuyor. Arkadaşlar buna basınca hızlanıyor galiba. Buna basınca hızlanıyor. Arkadaşlar bununla da buna geçebiliyoruz. Oo, takla atılıyor bununla arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Bilenler bunu arkadaşlar bilenler yorumlara yazsın. Ha bak shift de hızlandırıyor diyor. Kim bu Cennet? Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Bugün size kaykay da gösterdim. Arkadaşlar Altın Shadow çok güzel ama arkadaşlar şeyi. Kaykayı var. Kaykay geldi arkadaşlar koskocaman. Tamam arkadaşlar kaykay geldi de burada bir şey geldi. Aa bu ne? Bu ne? Bakayım. Level 1. Bu da level 1'miş. Epic epic. Ama arkadaşlar bu daha fazla veriyormuş. Mıknatıs yokmuş. Neyse. O arkadaşlar süper. Çok hızlı oldu. Ama şeyin şey değil mi arkadaşlar? Bunu Shadow taktığında Shadow daha fazla hızlanıyor. Evet arkadaşlar bu oyun o şey. Mesela insanda da o griyi taktığımızda hızlanıyor. Arkadaşlar bu arada shift'e basıyoruz da o da hız harcıyormuş bayağı. Bakın.
Arkadaşlar bak küçücük dolacak şimdi. Arkadaşlar bakın küçük dolduğunda basıyorum olmuyor. Of fena abi. Fena. Ha, bu arada arkadaşlar biz bunu ne ara aldık? Arkadaşlar Shadow'u almanın etkileri işte arkadaşlar. Shadow çok güzel bir karaktermiş. Keşke alsaydım. Arkadaşlar şurada biri bir şey diyor. Şu nasıl alınıyor arkadaşlar? Şu Sonic 599 Robux diyor. Neyse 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 onları hiç bilmiyorum. Arkadaşlar o Sonic nasıl alınıyor ya? Çok zor. Şimdi o. Ya arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar ne kadar olmuş? 10 dakika. Oo arkadaşlar 10 dakika ne ara olmuş? Neyse arkadaşlar ben uçan kaykayı çok seviyorum arkadaşlar ya. Uçan kaykay efsane arkadaşlar. Kostümleri var petlerde. Acaba şeye pet gelmiş midir? Yok gelmemiş özel. Ona özel pet gelmiş sanmıyorum. Bu ne arkadaşlar bu arada? Neyse çok çok güzel bir şey değilmiş. Arkadaşlar şu ne? Şu ne? Bak şurada bir şey var. Şurada bir şey var. Basma şeyi var. Oo zıplıyor. Ya biz yukarıda başka bir yerim mi? O boşu boşuna koyulmamıştır arkadaşlar. Biliyorum ben bu oyunu. Onu boşu boşuna koymazlar öyle. Pat put diye koymazlar canım istedikleri için. Piş, arkadaşlar çok güzel. O arkadaşlar o adamdan bir tane daha adam var bizim gibi. Adam hızlı ama baksanıza arkadaşlar. Bakın şurada beklersem adam pro arkadaşlar. Adam acayip hızlı. O adamın kaykayı da yakıyor. Arkadaşlar fark ettiyseniz bizim kaykayımızdan da ışık çıkıyor. Sonic gibi. Arkasından o ne? O ne? Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar takla attık gördünüz mü? <laughs> Arkadaşlar takla attık ya. Arkadaşlar burası nasıl açılacakmış? Bizim right falan diyor. Neyse. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar şu an sunucudaki herkes de bu kostümden var. Ve 92'de geliyordu değil mi arkadaşlar bu kostüm? Evet arkadaşlar seviye 92 oldum bence be. 93 oldum. O seviyelerde bu kostüm gelmeli. İyi oynarsınız tabii. Ben bayağı bir oynadığım için arkadaşlar biliyorum. Arkadaşlar video dışı ben çok fazla kasılıyorum. Aa, arkadaşlar şey efektini gördünüz mü? Bakın şimdi. Tekrar göstereceğim. Bakın arkadaşlar kaykayı tutuyor. Derken kaykayını tutuyor. Olmadı, bekle bir daha yapalım.
Bakın arkadaşlar, kaykayını eliyle tutuyor. Shift'e basıp hızlanalım. Oy. Arkadaşlar çok güçlüyüz ya. Sonic'lerin üstüne indim arkadaşlar. Arkadaşlar pet açalım mı? 160 bin diyor. Sizin için açarım da arkadaşlar, bütün petler şeylere bakalım. Bir sürü pet yeri var biliyorsunuz. 60 bin kaç diyor? 1000 diyor. 9000 diyor. 45 bin diyor. 320 bine şey varmış. 8, 18 bin. 18 bin mi? 330 bin mi? Açıyorum arkadaşlar, hadi. Hadi güzel gelsin. Evet. Come on. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bakalım. Bakalım. Parıltılar olan aldık. Ne işe yarıyor? Ha arkadaşlar, kötü çıkmış ya. Arkadaşlar bunlar ne gerek var? Yani arkadaşlar bunlar bir sürü boşu boşuna var ya. Bunlar ben nasıl almışım arkadaşlar ya? Arkadaşlar gözümüzden kırmızı yaş akıyor ya. Ağlıyormuş gibiyiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar gelmesini istediğiniz oyun varsa tekrar söylüyorum. Yorumlara yazın veya ne yapacaksınız? İşte yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, hiçbir yorum yazmıyorsunuz ama neyse neyse. Bazı kişiler yazıyor. O kişileri biliyorum arkadaşlar. Bazı kişileri biliyorum. Oy, arkadaşlar burası fena. Oy, fenayız arkadaşlar. Ha, buraya koşarak yapabilirim acaba? Uf, bir çık şuradan ya. Arkadaşlar Shadow burayı koşarak yapabilir mi? Arkadaşlar böyle burayı böyle koşarak yapabilir mi? Sanıyor muyum? Yok. Yapmadık, bir saniye arkadaşlar. Yerden en güçlü güçlenerek gelmemiz gerek. Tamam arkadaşlar. Çıktı mı? Ya hay, aa çıktı. Tavanda yürüyoruz arkadaşlar. Koşmuyoruz bile, yürüyoruz. Düşmemiz gerek arkadaşlar. Bu nasıl? Koşarken şunu alayım arkadaşlar. Çok güzelmiş arkadaşlar. Bu kaykayları çok sevdim. Kaykayların anlayın işte arkadaşlar olayını. Arkadaşlar şimdi size başka yerleri, böyle çok farklı yerleri göstereceğim. Oyunda belki hiç bilmediğiniz yerleri. Oralara bir gidelim. Şuralarda bir yerlerdeydi herhalde. Yemyeşil bir yerde. Şuradan gidiyorduk kız testine. Şuradan da.
Öyle miydi ya? Şuradan mıydı? Şurada biraz sol. Heh. Arkadaşlar şuralarda gizli bölmeler var. Bakın böyle şeyler var. Arkadaşlar sonra oyunun yapımcısı şuraya böyle bir parkur eklemiş. Çok da güzel olmuş. Bildiğin arkadaşlar burası parkur. Ben burayı yapıyordum arkadaşlar. Biliyor musun, yapmaya çalışıyorum ben. Arkadaşlar bakın burası da oyunun bir yeri yani. Gizli bölmesi bildiğin. Bakın yüzükler falan var. Arkadaşlar bütün yüzüklerimi harcadım ya. Çok, çok kötü bir şey için. Ne gerek vardı ki arkadaşlar ya. Bunu almaya. Arkadaşlar benim abone olmayı unutmayın. Ha, ben ne yapıyordum ben? Şimdi hatırladım. Şeye gidecektik. Arkadaşlar oyunda eğer oyunda saklambaç oynuyorsanız böyle böyle yerlere saklanabilirsiniz mesela arkadaşlar. Onun dışında böyle bir yerde başka bir şey daha var. Şöyle bir köprü gibi bir şey daha vardı. Şurada bir yerde. Bu muydu acaba? Heh. Arkadaşlar bakın. Şurası şey değil mi? Heh. Ya arkadaşlar düştük ya. Neyse arkadaşlar siz düşmeyin. Şurada böyle saklan. Diyelim ki arkadaşlar saklambaç oynuyorsunuz bir arkadaşlar. Benim kardeşim gibi. Arkadaşlar bence şuraya bak, şuralara falan saklanın. Oralarda iyi şeyler oldu bak. Heh, gözüktü. Heh, arkadaşlar bak buraya saklanırsanız sizi bulamaz. Mesela oraya saklanabilirsiniz. Onun dışında çok bir yer veremem. Geçelim. Fış, burası çok seviyorum. Arkadaşlar onun dışında bak şurası mı? Heh. Galiba buradaydı değil mi? Buraya önceki geldiğimiz yer miydi burası? Neyse arkadaşlar ben bir bulayım. Şuralarda bir yerlerdeydi galiba. Bir tane geçit gibi bir yer vardı. Çok güzel. Heh, burası. Heh, bulduk arkadaşlar burası. Şunlardan baleng baleng baleng. Ha, arkadaşlar nereden? Aa, burası değil. Heh, arkadaşlar şu tarafa gidiyorum. Buradaki arkadaşlar bakın içinden geçilebiliyor bunları. Buradaki. Mesela arkadaşlar saklambaç oynadığınızda buralarda bunların içine girip saklanabilirsiniz arkadaşlar. Artık yanınızda kim varsa. Ama arkadaşlar bu her zaman olacak bir taktik değil yani her zaman bu böyle bir şey olacak demiyorum. Şuralara gidelim arkadaşlar. Heh, bak buralarda burası orası değil değil mi ya? Arkadaşlar bir bulamadık orayı ya. O bir yer vardı arkadaşlar. Her şeyin içine girebiliyorduk.
Burası bu arada oyunun bir bölgesi mi yani? Heh, bulduk arkadaşlar, buldum. Arkadaşlar bak burada istemediğin zaman istediğin bir şeyin içine giriyorsun. Bakın girebiliyorum. Çok da iyi gir. O ne? O ne? Orada bir şey var arkadaşlar. Siz de görüyor musunuz? Nereden buldum ben onu? Nereden girdim? Buradan. Güzel güzel, tamam. Şurada bir şey var. Bekle, şu yandan girmeyi deneyelim mi? Yok. Yanlış yerden girdik. Şuradan girelim. Girilmiyor. Öf ya arkadaşlar. O neydi ya? Anlayamadım arkadaşlar. O ne? Orada bir şey var. Bak şuradan bir giriş var galiba. Sanıyorsam. Arkadaşlar hiçbir yerden girilmiyor direkt. Arkadaşlar orası neresi ya? Çok değişik bir yer var. Gördünüz mü o şeyi? Arkadaşlar o neydi ya? Bak burada. Arkadaşlar şurada diyor. Oraya nasıl gideceğiz? Heh, burası değil mi? Yo, niye giremiyorum? Giremiyorum arkadaşlar. Buradan bir yerden olmalı. Acaba üstten olabilir arkadaşlar. Üstten bir deneyelim. Yok, buradan da olmuyor. Neredeydi ki arkadaşlar? Bulabilirsem girmek. Neredeydi arkadaşlar? Al işte, yerini mi unuttum şimdi de? Al işte arkadaşlar. Şu an arkadaşlar biz nereye girdik? Arkadaşlar bak şurada bir yerdeydi. Arkadaşlar lütfen orayı bir araştıralım. Yani video dışında araştırma yaparsanız sevinirim. Ya buldum, burası tamam. Buradan girelim o zaman. Arkadaşlar niye giremiyorum ya? Buraya illa bir şekilde giriliyor ama nasıl? Acaba buranın üstünden mi giriliyor ya? Bak şuradan da belli oluyor. Ha, belli olmuyor. Bakın arkadaşlar oraya bir girsem. Bak arkadaşlar bütün hızımı toplayıp gireceğim. Hazır mısınız? Shadow gücü. Oh, kafamı çarptım arkadaşlar yanlışlıkla. Bekleyin. Kaykayımı da alacağım hatta arkadaşlar. Evet, kaykayımı da alacağım. Nerede? Burası değil. Şuradan kaykayı alalım. Kaykay biraz hızlı. Knuckles gücü. Knuckles mu? Ne? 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 Arkadaşlar diyeyim bak. Knuckles gücü. Knuckles kim ya? Arkadaşlar Knuckles'ı ne yapayım ben?
Arkadaşlar şuraya nasıl gireceğiz ya? Neyse arkadaşlar bırakalım gitsin gitsin. Bize arkadaşlar şuralara bakalım. Şuralarda belki anahtar gibi bir şey vardır. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bir tane anahtar görmüştüm galiba buralarda bir yerlerde. Eskiden oynarken. Dururken böyle. Videonun sonra. Arkadaşlar buralarda bir yerlere bak. Eminim arkadaşlar buralarda bir yerlerde bir anahtar var. Eminim bak. Bakın arkadaşlar eminim bak. Eminim. Bozuldu oyun arkadaşlar. Ne? Ne? Arkadaşlar haritadan düştüm. Hemen oraya tekrar gitmem gerek. Süper. Neyse arkadaşlar. Bayağı kasıldık. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bye.